Bir önceki videoda Ichimoku bulutunun tarihçesine değinmiştik ve ayrıca çizgileri nasıl ayırt edebiliriz bunun hakkında da konuşmuştum. Bu videoda biraz daha derinlere ineceğiz. Formüllerini öğreneceğiz çizgilerin ve bu çizgilerin ne anlamına geldiğini öğreneceğiz ve ayrıca birkaç ek bilgi daha vereceğim. Şimdi stabil trendler kavramından da bahsetmeme izin verin. Bizim Ichimoku indikatörümüz, Ichimoku bulutumuz eğer bir stabil trend varsa ortada her zaman belirli bir sıralamada, belirli bir düzende gözükür. Bu da bizim tek bakışta trend tespiti yapmamızı sağlar ve ayrıca bu yapı bozulduğunda ya düzeltme ya da trend dönüş sinyali olduğu anlaşılır. Peki bundan kastım nedir? Bakın burada bizim bir yukarı trendimiz var ve Ichimoku çizgilerine dikkat edin. Ichimoku çizgilerinin nasıl gözüktüğüne. Şöyle bir ok çizersek hatta şöyle bir ok çizelim. Gördüğünüz gibi Senko Span iki, Senko Span bir, Kijun-sen, Tenkan-sen, fiyat ve Chikou Span. Her zaman yukarı trend varken aşağıdan yukarı doğru veya yukarıdan aşağı doğru bu sıralama varsa biz buna stabil trend diyoruz. Aynı şekilde bakın aşağı trende de bakalım. Stabil bir aşağı trend varsa çizgiler yine bu sıralamada gözükecektir. Senko Span iki, Senko Span bir, Kijun-sen, Tenkan-sen ve Chikou Span. Bakın fiyat tam buradayken Chikou Span'ın burada olduğunu aklımızda bulunduralım. Bunlar önemli. Şimdi peki bu yapı bozulduğunda gördüğünüz gibi fiyat geri dönmüş. Tenkan-sen'in içine girmiş, Kijun-sen'e kadar geri gelmiş. Bu yapı bozulduğunda ya bu düzeltmedir ya da dönüş sinyalidir. Eğer bakın eğer bu videoda biraz daha genel bilgilerden bahsediyorum. Hepsinin ayrıntısına zaten ileriki videolarda değineceğim. Hepsinin anlamlarına değineceğim. O yüzden aklınızda bir soru kaldıysa ya yorumlarda bana yazın ya da diğer videoları izlemeyi bekleyin. Çünkü bu düzeltmelerin anlamını vesaire hepsini anlatacağım. Şimdi bu yapı bozulduğunda ya dönüş sinyalidir, bu sıralama bozulduğunda, ya da sadece bir düzeltmedir. Evet, şimdilik bunu geçebiliriz. Kesişim anlamlarına gelirsek. Biliyoruz ki Ichimoku'yu çoğu kişi kesişimlerine göre kullanıyor. Yani Tenkan-sen Kijun-sen'i yukarı kesiyorsa al veya tam tersi sat. Evet, bu kesişimlerin anlamı önemlidir. Bu kesişimlere bakarak alım satım yapılabilir ancak her zaman değil. Çünkü hiçbir indikatör her zaman doğru sonuç vermez bakın. Bir indikatörü kullanmak istiyorsak benim yaptığım her zaman o indikatörün formülünü anlamaya çalışırım. Formülü bize ne söylüyor? Formülünü öğrenirim. Ve bu formülü neden kullanıyor? Yani bize fiyat hareketi hakkında ne söylüyor? Momentumunu mu söylüyor fiyat hareketinin? Volatilitesini mi söylüyor? Bunu anlamaya çalışırım ve sinyallerin ne zaman doğru ne zaman yanlış sinyaller verdiğini anlamaya çalışırım ki Doğru sinyal verdiği zaman optimal bir şekilde işleme gireyim. Burada Ichimoku'da da aynı şey geçerlidir. Bu kesişimlerin ne zaman doğru, ne zaman yanlış olduğunu ve ne zaman önemli olup olmadığını bilmek lazım. Ancak kısaca şunu söyleyebilirim. Bu kesişimler bize piyasa algısının değiştiğini söyler. Çünkü Ichimoku çizgileri aslında birazdan da ileriki videonun ileriki kısımlarından da anlatacağım gibi önemli seviyelerdir. Piyasa seviyesi dediğimiz seviyelerdir Ichimoku çizgileri. Bu yüzden piyasa algısı değişir. Evet. Chikou Span harici bir her çizginin birer destek ve direnç seviyesi olarak da işlev gördüğünü de bilmeliyiz. Yani bu zaten çok söylenen bir şey. Fiyat Tenkan-sen'e geliyorsa destek bulur. Kijun-sen'e geliyorsa destek bulur. Buluta geliyorsa destek bulur deriz. Peki Tenkan-sen'den destek bulmasıyla Kijun-sen'den destek bulması arasında fark var mı? Tabii ki var. Fiyat Tenkan-sen'den destek bulup geri trendine devam ediyorsa bu trend hareketinin daha güçlü olduğunu gösterir. Bakın Ichimoku'nun artık ne kadar çok yönlü olduğunu anlamaya başladığınızı düşünüyorum. Aynı Fibonacci çektiğimizde gibi bakın sıfır iki yüz otuz altıya kadar fiyat gelip geri dönüyorsa bu fiyat hareketinin güçlü olduğunu gösterir. Çünkü düzeltme çok sığ kalmış. Fiyat çok aşağı inemeden yukarı dönmüş. Ancak daha aşağılara gelseydi sıfır yedi yüz seksen altıya kadar biz bu fiyat hareketinin geri dönme olasılığının az olduğunu bilirdik. Aynısı burada da geçerli. Fiyat Tenkan-sen'den geri sekiyorsa bu güçlü bir aşağı trend. Kijun-sen'den geri sekiyorsa bu güçlü ancak eskisi kadar güçlü olmayan bir trend ve buluta kadar geliyorsa zaten bulutu son kapı olarak düşünelim. Bulut artık trendin devamı için son duraktır. Bulut kırıldığında bu trend bitmiş deriz. Ancak bulut aşağı kırıldığında aşağı trend başlamış demeyiz her zaman. Aşağı trend başlaması için bulutun aşağı gitmesi ve çizgilerin de aşağı gitmesi lazımdır. Mesela fiyat buraya geldi, yatay bir piyasa olabilir. Bunu çokça görmüşsünüzdür. Bulut kırıldı diye aşağı trend başladı denmez. Her neyse bunları zaten ayrıntılı olarak inceleyeceğiz. Fakat burada bilmenizi istediğim şey şu. Sadece fiyat değil. Chikou Span'da Senko Span birden tepki görebilir. Yani her çizgi aslında birbirine destek direnç seviyesi olarak işlev görecek. Yani Chikou Span Kijun-sen'den destek görebilir. Chikou Span Tenkan-sen'den destek görebilir veya buluttan destek görebilir. Peki neden görüyor? Yani tamam, bunu herkes bize söylüyor. Kijun-sen veya Tenkan-sen fiyata destek sağlıyor. Peki nedeni ne? Bunların nedenlerini anlatacağım zaten. Benim en fazla karşılaştığım e, yanlış budur. Bir indikatörü anlatırken veya bir stratejiyi anlatırken hep nasıl yapmamız gerektiğini söylerler. Fakat bunun neden yapılması gerektiğini söylemezlerse bizim bu stratejiyi ne zaman uygulayıp uygulamayacağımızı bilemeyiz. Bu yüzden bu destek ve direnç seviyesi olma özelliğine neden geldiğini ayrıntılı olarak anlatacağım.
Şimdi çizgilerin formüllerine bakalım. Çizgilerin formülleriyle aklınız karışmasın ancak bunları bilmemiz gerekli. Fakat grafikte görsel olarak da göstereceğim. dokuz günün en yükseği ve dokuz günün en düşüğünü toplayıp ikiye bölüyorsak bize Tenkan-sen'i veriyor. yirmi altı günün en yükseği ve yirmi altı günün en düşüğünü toplayıp ikiye bölüyorsak bu bize Kijun-sen'i verecek. Senko Span bir ise geleceğe ötelenen bir çizgimizdi bu bizim. Tenkan-sen ile Kijun-sen'in ikiye bölünüp yirmi altı gün geleceğe ötelenmiş hali. Senko Span iki nedir? O ise elli iki günün en yükseğiyle en düşüğünün toplayıp ikiye bölünüp yine geleceğe ötelenmiş halidir. Burada Chikou Span en farklı olan ve en basit olan mum kapanışının yirmi altı gün geriye ötelenmiş hali. Fakat bunlar karmaşık mı geldi? Hiç sorun yok. Şimdi grafik üzerinde göstereceğim. Gördüğünüz gibi bizim bir Chikou Span'ımız var burada. Chikou Span neydi? E fiyatı alıyorsun, yirmi altı gün geriye öteliyorsun. Alın bakın yirmi altı gün geriye. Gördüğünüz gibi tam yirmi altı gün ediyor. Hatta tam şuradan alırsak. Evet, gördüğünüz gibi tam yirmi altı gün geriye ötelenmiş hali. Peki Tenkan-sen neydi? Son dokuz günün en düşüğüyle en yüksek değerinin toplamıydı. Son dokuz günün en yükseğiyle en düşük değerinin toplamanın ikiye bölünmesiydi. İkiye bölünmeyi aslında tam orta değer olarak düşünebiliriz. Yani en düşükle en yükseğin tam orta değeri. O da bize ne veriyor? Tenkan-sen'i veriyor. Yine son yirmi altı günü hesaplayalım. Son yirmi altı günü, son yirmi altı günün en yükseğiyle en düşüğünün orta değeri. O da bize şurayı veriyor, yani Kijun-sen'i veriyor. Ayrıca bakın biz son yirmi altı günün en tepesinden en dibine Fibonacci çizdiğimizde sıfır beş seviyesinin tam Kijun-sen olduğunu görüyoruz. Aslında sıfır beş seviyesi Fibonacci'de yok. Fibonacci sayısı değil. Neden konulmuş peki? Çünkü işlevsel bir seviye. Ichimoku boşuna orta değerleri kullanmıyor. Bir nedeni var. Çünkü fiyat o fiyat, o trendin yarısına geldiğinde destek direnç bulacak. Bir tepki yiyecek. Çünkü orası bir denge noktası. Bu yüzden Kijun-sen son yirmi altı günün en yüksek ve en düşük değerinin orta seviyesi. Senko Span bir ne peki? Senko Span bir ise bakın Kijun-sen ile Tenkan-sen'in orta noktasının, tam orta noktasının yirmi altı gün ileri ötelenmiş hali. Bakın tam şuranın orta noktasının yirmi altı gün ileri ötelenmiş hali. Peki Senko Span iki ne? Senko Span iki ise son elli iki günün orta değeri. Bakın son elli iki günü alalım. Ta buradan itibaren son elli iki günün, hatta şöyle yapalım, Fibonacci çekelim. Bakın son elli iki gün tam orta noktası Fibonacci sıfır beş. Gördüğünüz gibi buraya denk geliyor. Ve bu periyotların farklı olmasının da aslında bir anlamı var. Tenkan-sen daha kısa süreli bize bir seviye verirken Kijun-sen daha orta seviyeli, Senko Span iki ise daha uzun vadeli bir seviye karşımıza çıkarıyor. Formülleri de bu şekilde öğrendikten sonra Artık Han-ne çizgileri kavramına gelelim. Han-ne çizgileri çok önemlidir. Genelde bunlar anlatılmayan konulara artık yavaş yavaş giriyoruz. Peki Han-ne ne demek? Han-ne Japonca'da orta fiyat anlamına gelir. Biz aslında Ichimoku çizgilerini hesaplarken belirli bir periyot için orta değeri buluyoruz. Tenkan-sen, Kijun-sen ve Senkou Span iki Han-ne çizgileri olarak kabul edilir. Senkou Span bir ise Tenkan-sen ve Kijun-sen'in orta değeridir aslında. O biraz daha türev bir çizgi olarak kabul edelim. Peki Han-ne çizgileri bize ne söylüyor? Han-ne çizgileri denge noktalarını aynı zamanda piyasa seviyesini temsil eder ve denge noktası değiştiğinde biz trendin değiştiğini varsayarız. Evet. Şimdi grafiğimizi açalım. Bizim Tenkan-sen'imiz denge noktası neydi? Son dokuz günün, yani kısa vadeli denge noktası. Kijun-sen orta vadeli denge noktası. Senkou Span iki ise uzun vadeli denge noktası. Biliyorsunuz bir önceki videoda bahsetmiştim. Ichimoku'da denge bozulduğunda trend başladığını varsayarız. Peki bunlar neden denge noktası oluyor? Mantığı var mı? Şöyle düşünelim. Şurası bir fiyat hareketi. Tepeden dibe bir fiyat hareketi. Burada bir trend bacağı var. Bu trend bacağının tam orta seviyesi alıcı ve satıcıların gücünün eşitlendiği noktadır. Yani fiyat tam Kijun-sen'e geri geldiğinde, tam buraya geldiğinde son yirmi altı günün alıcılarıyla satıcılarının gücü dengelenir. Çünkü o fiyat bacağının tam orta noktasıdır. Tam dengelenme noktasıdır. Bu yüzden zaten dengelenme olduğu için biz buradan fiyatın yeniden geri dönmesini bekleriz. Asıl mantık budur zaten. Neden destek direnç buluyor bu çizgilerde diyorsanız asıl mantık alıcı ve satıcıların gücünün dengelenmesi olarak kabul edilebilir. Ve denge noktası değiştiğinde trendin değiştiğini varsayarız. Yani bu ne demek? Kijun-sen aşağı iniyorsa son yirmi altı günün orta değeri değişiyor demektir. Böylece denge bozulmuştur. Son yirmi altı günün alıcılarıyla satıcılarının dengesi bozulmuştur. Böylece aşağı trend var deriz ama ne deriz? Orta vadeli aşağı trend var deriz. Kijun-sen aşağı gidiyorsa orta vadeli aşağı trend var deriz. Zaten Kijun-sen aşağı gidiyorsa Tenkan-sen de aşağı gitmek zorundadır çoğu zaman. Çünkü Tenkan-sen sonuçta fiyat en dibini aşağı kırdıysa son dokuz günün de en dibini aşağı kırmış olacak. Aynı zamanda son yirmi altı günün de en dibini aşağı kırmış olacak. Fakat tam tersi geçerli değil bakın. Tenkan-sen aşağı gidiyorsa bile Kijun-sen yatay kalabilir. Çünkü son yirmi altı günün dibi daha, daha aşağıda bir değer olabilir. Bu yüzden Tenkan-sen'in aşağı gitmesi kısa vadeli trendin aşağı olması her zaman orta vadeli trendin aşağı olduğunu göstermez. Ancak tam tersi Doğrudur. Aklınız karıştıysa lütfen hiçbir sıkıntı yok. Hepsini ayrıntılı olarak anlatacağım. Şimdilik buraya odaklanalım. Bunlar denge noktaları ve denge noktaları yön değiştirdiğinde biz trend var diyoruz. Peki denge noktası ne zaman değişiyor? Ona da bir bakalım. İki seçeneğimiz var denge noktasının değişmesi için. Ya en dip değeri, son yirmi altı günün en dip değeri yenilenir, daha aşağıda bir değer olur. Ya da son yirmi altı günün en yüksek değeri daha aşağıda bir değer olur. Yani son yirmi altı gün burada değil, burada olsaydı, bakın fiyat burada çok uzun zaman geçirirse son yirmi altı günün en yükseğe alçalacağı için aslında denge aşağı kaymış olur. Böylece fiyat ne kadar bu aralıkta düzeltme yaparsa aşağı dengenin daha da bozulduğunu anlarız. Böylece aşağı gitme olasılığı da artıyordur aslında bir yönden. Şimdi Tenkan-sen'in kısa vadeli, Kijun-sen'in orta vadeli, Senkou Span ikinin ise uzun vadeli denge noktası olduğunu öğrendik. Böylece her çizgi farklı bir periyodu, periyottaki trendi tespit etmek için kullanılır. Ayrıca yatay piyasada çizgiler yatay hale gelirler. Bu durumlarda ise tekrar eden bir biçimde yukarı aşağı hareket yaparlar bazı durumlarda. Şimdi Kijun-sen son yirmi altı günün denge noktası olduğu için son yirmi altı günde denge noktası hiç değişmiyorsa biz buna yatay piyasa diyoruz. Bakın Kijun-sen gördüğünüz gibi bir yataylıkta ve son yirmi altı günün orta noktası hiç değişmiyorsa bu bize orta vadede yatay bir piyasa olduğunu söyler. Ichimoku bu yüzden çok güçlüdür aslında. Tek bakışta piyasanın hangi vadede nasıl bir trend içinde veya trend içinde olmadığını bize gösteriyor. Kijun-sen yatay, gördüğünüz gibi orta vadeli yatay trend. Senkou Span iki de yataysa uzun vadeli yatay trend. Genellikle Kijun-sen yatayken Tenkan-sen dokuz periyodu kısa olduğu için şu şekilde, şu şekilde yukarı aşağı hareket yapabilir. Ancak bunların çok da önemi yoktur. Yani Chikou Span, pardon, Tenkan-sen aşağı yukarı hareket yapabilir bazı durumlarda bu şekilde. Bu da sadece periyodu kısa olduğu içindir. Ayrıca buradan şunu da anlayabiliriz. Yukarı hareket, aşağı hareket yapıyorsa Tenkan-sen demek ki kısa vadede yatay bir piyasa yok. Kısa vadede yatay bir piyasa olması için Tenkan-sen'in de yatay olması gerekli. Ancak orta vadede demek ki yatay bir piyasa var ki Kijun-sen yatay. Şimdi bu videoda bu kadardı. Biliyorum aklınız karışmış olabilir. Ancak gerçekten hiç merak etmeyin. Hepsini ayrıntılı olarak inceleyeceğiz. Ayrıca yorumlarda da sorunuz varsa sorabilirsiniz. Kısaca bir tekrar yapalım istiyorum. Stabil trend varsa Ichimoku çizgileri belirli bir düzende diziliyordu.
Kesişimlerin anlamları vardı ve genelde bu piyasa algısının değiştiğini bize söylüyordu. Şimdi öğrendiklerimizi düşünelim. Tenkan-sen kısa vadeli, orta değer veya adil değer de diyebiliriz. Buna denge noktası diyebiliriz. Kijun-sen orta vadeli denge noktası. Şimdi kısa vadeli denge noktası orta vadeli denge noktasının üstüne çıktığında bir algı değişimi oluyor. Alıcı ve satıcı güçleri arasında bir değişim oluyor. Böyle düşünelim. Ayrıca her bir çizgi destek direnç seviyesi işlevi görüyor. Bunun nedeni alıcı ve satıcıların dengelenmesi dedik. Çizgilerin formüllerini verdik. Ve en son Han-ne çizgisi kavramından bahsettik ve bu Han-ne çizgilerinin yönüne göre biz trendin yönünü bulabiliyorduk. Tenkan-sen aşağı doğruysa kısa vadeli aşağı trend var diyorduk mesela. Ve ayrıca Han-ne çizgileri yatay piyasalarda sabit hale gelir, hareket etmez. Ancak özellikle Tenkan-sen bazı durumlarda yukarı aşağı hareket edebilir. Çünkü periyodu kısadır ve bu bize ne gösteriyor? Kısa vadede yatay piyasa olmadığını gösteriyor. Ancak Kijun-sen yataysa bu orta vadede yatay piyasa olduğunu gösteriyor. Evet, bu videoda bu kadardı. Bu videoda bu kadardı. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.